4 günde, 4 günde eğer cesetler çıkmıyorsa kimin ayıbı acaba? Şimdi ben burada olay yapmak istemiyorum. Benim büyüklerim var yanımda. Cenazeler kokuyor. Dün benim kızımı, torunumu çıkardılar. Şişmişler, kokuyorlar. Hastanede şu anda. Şu anda içeride benim oğlum, benim karım, benim amcamın oğlu, benim yengem, abimin hanımı, benim amcamın oğlunun torunları, karısı.
Torunu. Ay parçası.
Hala aşağıda iki tane çocuğu benim, yani bizim aile komple aşağıda, daha bir tek kızımla oğlu çıktı.
O da kendi çabamızla. Kendi çabamızla.
Bizim çabam, evet, ailenin çabasıyla ilgilenen yok.
Kendi çabamızla çıkardık.
Bir tek bizim burada değil, her yerde. 4 gün oldu, 5. güne gidiyor. Kaçıncı? Dördüncü gün. Dördüncü gün. Neyi yani ne konuşacağız? Yapılan bir şey yok. Biz kendi çabamızla kızımı çıkartmışlar. Bir de torunumu. Şimdi benim içeride benim eserimde hiçbir şey kalmadı. Bir tek benim. Evim gitti, ailem gitti, komple gitti. Bir tek tek başıma ben kaldım.
Zaten kokmuş haldeyken. Şimdi hangi yasa acaba bir insan cenazesini çıkartıp da hastane kaynaklarından bırakacak, tamam mı? Daha savcı beyi bekleyecekmişiz. Yani koku üzerine koku çürümesini mi bekleyeceğiz yoksa direkt enkazdan çıkartıp da mezara koymamız mı gerekiyor? Savcı bey veya belediye yetkileri veya emniyet yetkileri, hükümet gelmemesi gerekmiyor mu? Enkaza baksın direkt göndersinler mesela cenaze olmuş, çürümüş. İkinci bir şansımız mı olacak bizim cenazeden hastaneden almamız için? Savcı beyi bekleyeceğiz. Hükümetin kararları bunlar mı olacak? Artık bırakalım enkazda, en azından mezarları burada olsun. Şimdi dediğimiz sıkıntımız, biz cenazelerimizi çıkartacağız. Ondan sonra gidip hastanelerde bırakacağız. Savcı beyefendiyi bekleyecekmişiz.